Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Uzun, bayağı da bir uzun, hatta acayip ve hardcore bir uzun aradan sonra e, yeniden video çekmeye devam ediyoruz. Bu kaçıncı yeniden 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 neyse. Okullar açıldı falan, ben bu aralar bayağı bir video çekemedim. E, hatta okullar açılmadan önce de iki üç gün çekemedim çünkü e, bayağı bir işlerim vardı yani anlatsam cidden şöyle bir roman olur. Aslında bir, bir saatlik vlog çekip anlatsam mı, ne yapsam, neyse. Şimdi arkadaşlar okullar falan açıldı. İşte hayırlı uğurlu olsun yeni öğretim yılı falan. Tabii birçoğunuz sevmiyordur okulu, ben bunu e, tahmin ederek söylüyorum. Bu arada herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. yüz aboneye ulaştık, yani yüz aboneyi geçtik hatta. Ee, yani bayağı geçmedik de yani on kişi falan bir geçti yüz aboneyi. Teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. İnşallah daha da artacağız. Daha da iyi abonelere ulaşacağız inşallah. Neyse arkadaşlar, şimdi ee, benim bu videoyu çekme amacım niye Minecraft falan. Şey, adı neydi? Neydi lan adı? Ha, şehir kuruyoruz. Minecraft şehir kuruyoruz. Za başlıyoruz. Şuradan ben e, dünyamıza gireyim. Metropolis, yani bayağı bir ülke kuracağım. Şehir kuracağım hatta. E, direkt şehir diyelim. Serinin ismi de Minecraft ülke kuruyorum olsun. Tamam mı? bir sekizde arkadaşlar. Yol, yolumuz bu şekilde olacak. Bunu ben yaptım. Ee, önce bir yolumuzu yapmaktan başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bu arada mouse'um bozuk. Bazen tıklıyor, bazen tıklamıyor. Bazen de üç dört tane bir tıklıyor. Sin-, sinir ediyor beni. Aile şurada köy varmış lan. Tamam, o köyü de birleştiririz, güzelce olur. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Ee, yol falan yaparken T N T ile patlatma yolundan yapın. Kepçe gibi eşiyor deşiyor. Bir güzel yapıyor ki bak şimdi bak. İyi bak. Şunu koyuyorsunuz. Dur, bura olmadı, şura. Bir patlatıyorum bak şimdi gör. Bak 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 bak. Görüyor musun bak, tam yol genişliğinde. Hatta tam da yol genişliğinde yani. Şöyle bir patlangıç yaptı, patlama. Ee, şu alt kısımlar ne olacak derseniz orayı zaten kimse görmüyor. Şimdi orası ne olacak biliyor musunuz bak. Burası boş ya abi. Biz şey yapacağız. Böyle kaldırımlar koyuyoruz. Şöyle. Şöyle koyduk ya abi. Bunun üstünden yapacağız. Evet. Zaten altını kimse görmüyor. Değil mi? Niye uğraşalım iki saat orayı doldurmakla? Yeni Minecraft'a başlayan arkadaşlar için söylüyorum.
Yani ben bayağıdır oynuyorum da. Yani ben eskilerdenim diyeyim. Yeni başlayanlar yani şehir falan bayağı ben şehir kuruyorum falan, yani şehrin bayağı ilerledi. Yollarını falan nasıl yapacağım diye soru soracak yani olur falan. Belki olur. Yani eğer olursa da böyle yapın yolunuzu. Mesela bir bina yapıyorsunuz, temelini şey yapacaksınız. T N T ile patlatın abi, etrafını çizin, sonra da böyle doldurun. Daha kısa oldu bak, iki saat ben mesela tek tek kazacaktım şeyi. Acaba lan bayağı yapıp da sonra videoyu hızlandırsam mı? Hızlandırayım mı? Yok yok, hızlandırmayayım, böyle güzel. Siz de yavaş yavaş öğrene öğrene falan yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Hop. Şu şekilde. Yolumuz oluyor. Şimdi bu yol oluyor, tamam, iyi. Bunun karşısına hemen bir tane kulübe gibi bir şeyle başlayalım. iki, üç, dört olsun. Yani bayağı bir büyük şehir olduğu için. Şimdi evimiz nasıl bir şey olsun, dur bakalım. Şuna gel. Lan fa-, masum bozuk be. Hah. Evimiz neyden olsun? Nasıl bir şeyden olsun? Ahşaptan olsun. Evet. Yanına da orman odunu olsun. Hatta dur dur dur. Dur. Meşe odunu ver. Lan meşe odunu buraya ver, buraya. Fa-, masum bozuk arkadaşlar. Şuna da orman ağacı odunu ver. Salak fare. Başlat tuşuna bastım. Neyse devam. Evet şimdi. Kaça kaç olsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Belki farklıdır falan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Şuraya da şöyle bir tane eşitleyeyim. Doğru oldu değil mi? Yamuk olmadı. Güzel. Çiz bakalım abi temeli. Ee, videoyu eğer sıkıldıysanız, buralardan sıkılırsanız ilerleterek izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani diğer serileri falan ilerletmeyin de. Mesela ben Yogbox çekiyorum. Yogbox'tan sonra büyük ihtimalle başka bir seriye başlarım. Yamuk mu yapmışız lan? Abi şuraya kır. Şunu, şundan yap. Heh. Arkadaşlar bu seriyi ne olursa olsun yirmi dakika yirmi dakika çekeceğim. İster ev yarım kalsın, ister de kıyısında köşesinde olsun. Mesela bir bölümde hiçbir şey yapmayayım. Yine de yirmi dakika çekiyorum. Yoksa montajı falan bayağı uzun iş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Abi hadi abi acele et.
bir sekizin Optifine'ında oynuyorum bu arada. Eğer isteyen olursa aşağıdan linkini koy, hatta koyarım lan. Ben ezan okundu az. Minecraft bir nokta sekizin Optifine arkadaşlar. Koyarım. Şöyle iki katlı bir evimiz olsun, güzel minik. Survivor'da tam yapılacak bir ev. Yani geliştikten sonra yedek ev falan gibi bir şey. Şu üstleri de kırmayalım lan, nasıl olsa iki katlı yapmıyor muyuz abi? Tamam abi, yapıyoruz. Şu üstü doldur şurayı. Ondan sonra kenarlara birer tane şunlardan koy. Bak görün de bak, güzelce ev olacak bu. Koy abi. Biraz bulut konusunda şeyim. Yavaş olabilirim. <clears throat> Evet dur şimdi. Şimdi. Lan mikrofon ıslandı. Evet yedi dakikada şurayı yapmışız. Neyse. Introm yok bu arada. Niye yok diye sormayın bile. Şimdi. Şunun üstüne hemen hızlıca doldur abi. Doldur doldur doldur. Doldur doldur. Hadi oğlum hadi oğlum. Niye süper düzde açtın dersin yani. Süper düze dümdüz ya biraz. Niye dümdüzde açtın diyenler olursa abi dümdüze yapmak şehri daha kolay yani. Yani değil mi? Ama mesela kimi adam güzel yapar. üç dört. Kimi adam güzel ev yapar mesela. Güzel şey yapar. Sıkıntı olmaz ama yani kimisi de dandik dandik evler falan yapar. Şehri haşat eder. Yamuk koyduk bu arada. Şehri haşat eder. Şey olur. Kötü ev yapar. O da yani onun yaptığı da şeye yakışır. Normal dağlı taşlı dünyaya yakışır. Gel lan. Gel oğlum. Hah. Hop. Şöyle. Şöyle abi. Şuranın devamı şuradan çıksın. Hop. Burayı full dolduralım. Hatta burayı şu şekilde bir pencere gibi, gibi bir şey yapalım arkadaşlar. Buraları da şöyle dolduralım. Şurayı da hadi abi. Şöyle abi hadi.
Şöyle şöyle şöyle. Hı. Abi ya güzele benziyor. Yani güzel olacağa benziyor. Şimdi şuranın ara katını ayarlayalım. Hop. Hop. Hadi abi hadi abi. Bu arada gece oldu ama aydınlık, ben parlaklık full olduğu için. Yani sıkıntı çıkmadan gece gündüz yapabileceğiz. Ama ilerleyen zamanlarda parlaklığı bir kısıp bir arttıracağım. Şey olacak. Yani düzelecek. <clears throat> Arkadaşlar nasıl sesim falan belki boru gibi çıkabilir. Bu ara hastaydım. O yüzden video çekemedim mi de bazı. Yani en azından bu hafta o yüzden çekemedim. Diğer haftayı da işlerim için çekemedim. Okul falan açıldı, telaş falan yapıldı. Bir de onuncu sınıf bu sene, ben onuncu sınıfım. Bayağı dersler ağır gibi yani. Belki ağır olmayabilir ama bana göre ağır gibi geliyor. Abi şöyle hızlıca bir girişimde bulunalım. Zor arkadaşlar. Eğer lise onuncu sınıfa geçen arkadaşlar varsa, yani lise on derken lise iki normalde. Heh. Oraya geçen arkadaşlar varsa bilirler yani. Düz hem Anadolu Lisesi olsun hem meslek lisesi olsun. Zor zor olduğunu söylerler. Evet arkadaşlar şimdi şu şekilde. <clears throat> Ama boğazım çok pis bir şekilde oluyor ya. Hah. Şöyle dur. Şuradan pencereyi nasıl yapalım? Abi ya olmuyor ki. O zaman şöyle yapalım abi. Nasıl? Bence gayet normal. Şura önler büyük olacak. Tasarımı. Mimarimiz şey olsun abi. Şöyle şurayı da şu şekilde yapalım. Arkalar ve önler büyük şekilde kalacak. Zaten üst kata bir balkon olacak arkadaşlar. Şuraya şunu yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, evlerinizi siz de alıp yapabilirsiniz. Yani survival'ınız olsun, kendi şehriniz olsun falan filan olsun yapabilirsiniz. Ona bir sıkıntı yok efendim. Şimdi koya lan. Koysana ha. Niye koymuyor diyorum. Fıstık gibi geliyorum dibine koyuyorum. Koymuyor arkadaş. Evet, karşı tarafa da yapmamışız. Oraya da yapalım. Hızlı gitse ya. Telefonu şeyinle Minecraft'ın da yeni güncelleme yapmışlar. Bir basıyorsun hıp hızlı gidiyor. Evin içi çok mu şirin oldu lan? Çok mu küçük oldu ya da? Neyse, camları kırmızı cam yapacağım. Kırmızı yok mu? Ha, ver.
Ne oluyor lan? Vallahi ben tırsarım öyle işlerde. Abi çok şirin oldu ya. Ya ben evimi yaptım, ya ben yaptım diye bana göre güzel geliyor. Siz yorumlarda söylersiniz zaten. Eğer gerçekten izleyen arkadaşlarımız varsa. Abi bana göre şirin oldu yani. Bakayım. Fazla da bir vaktimizi almıyor aslında. Bir şöyle küçük bir villa tarzında. Villa bile demeyeyim hatta. Çünkü villa çok lüks kaçar bu şey oldu. Survivor'da ormanın içinde yaşam için yapılmış bir ev gibi oldu. Acaba camlarını kırmızı yapmasa mıydım ya? Bilemedim ki şimdi. <laughs> Bir kere şey vardı, böyle gözlüklü bir arkadaş var. Adını falan hiçbir şeyini bilmiyorum da. Şöyle diyor. Güvenmiyorum da falan diyor. <laughs> Şimdi herkes gülmüştür yani onu izleyen varsa. İzlemeyen varsa da diğer arkadaşlarına sorsun, onlar kesin biliyordur yani. Evet, bence güzel oldu arkadaşlar. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. İçeri giriyorsun. Buralara yapıyorsun. Allah, ne oluyor lan? Kastı. Bir an için kastı arkadaşlar. Sabah oluyor bu arada. Hop. Abi şöyle şöyle şöyle. Şimdi bunun yerin şeyi de huş ağacı odundan olacak. Heh. Şöyle. Çok şirin bir ev olacak. Giriş zemini bu şekilde. Evin içine ne yaparım düşünemiyorum. Arkadaşlar var ya, öyle bir bölüm olacak ki yani şehir bayağı bir büyük olacak. Yeni serim bu. Hatta hemen ardından bu videoyu render'a koyacağım. Diğer video çek çekimlerine başlayacağım. Saatte daha altıymış, evet. Tamam, yetişir. Nasılsa yirmi dakika değil mi? Tamam. Şöyle beş dakika bir zamanımız kalmış arkadaşlar. Ee, şöyle hemen hızlıca yapalım. İlk şeyi bitti. İkinci katta zaten oldu kendi kendine. Ev güzel şirin de yukarı çıkış merdiveni şu şekilde arkadaşlar. Evet, çok kazma bir yöntem değil mi? Şunu kır. Heh. Şuradan merdiven ver. Ver abi merdiveni. Şimdi bana şunları ver.
Merdiven şu şekilde oldu. Üst kat şöyle. Şöyle. Araya bir sandık. Abi ocak falan hepsini ver bana. Alayını ver. Örs de ver lan. Müzik kutusu da ver hadi. Ne yapalım abi şimdi? Ocak. Hayır, ocak mutfağı. Şöyle. Hah, bura böyle güzel oldu ya. Küçük bir şöyle çalışma tarzında o da. Şey de yapalım. Oturulacak yeri de yapalım. Şundan yapacağım. Ben bu rengi çok seviyorum niyeyse. Şunu koy. Çit ver abi bana. Çit ver. Ver oğlum. Ee, halı veriyorsun. Kahverengi halı. Tamam. Şimdi bakın oturma yerini böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. <clears throat> Buraya da şey koyuyorsunuz. Üstüne de halı koyuyorsunuz. Çok güzel bir e, oturup çalışma yeri oluyor. Gözlerim yanıyor lan benim. Ne oluyor oğlum? Geri mi hastalanıyorum? Ne yapıyorum? Evet, evin içi çok boş oldu arkadaşlar. Ee, böyle bir şey. Buradan aşağı iniyoruz. Balkon yok arkadaşlar. Çatı yapacağız daha. Of, işimiz çok. Lan üstte yatak yapmadım ben. Nereye yatacak bu insanlar? Evet ama tuvalet yok yani. Tuvalet nasıl yapacağımı bilmiyorum. Belki diğer bölüme bir şekilde öğrenirim nasıl olduğunu. Yani nasıl olduğunu derken. Abi şimdi yatağı şuraya koyalım be. Hı. Yatağı koyduktan sonra şuraya da bir tane, hayır, şuraya da bir tane şey koyalım. Çalışma masası koyalım, evet. Güzel olsun lan, dur. Şuraya da merdiven koy. Vallahi güzel oldu ha. Abi merdiven merdiven hoş. Bir merdiven şeyi de şuraya koyalım, dur. Ben böyle işleri severim. Hı. Şimdi abi evin girişinin şu bölümü mutfak gibi bir şey olacak. Şöyle üçlü. İki de şey. Mutfağın içine bir tane de şundan. Tamam. Burası mutfak abi. Ondan sonracığıma buradan oturağı değiştiriyorsun. Şunu yapıyorsun.
Ee, oturma odası zaten değil mi? Şöyle şöyle. Şöyle bir tane. Bir oturak. Şöyle. Biraz gıcık oldu ama idare edin arkadaşlar. Şöyle bir tane oturak. Şöyle güzelce oldu. Tamam. Evet, evimiz bu kadar. Kapı nerede lan? Evet, hangi kapıyı koyalım? Şu kapı nasıl ya?